Evet arkadaşlar, Raşit abi aldı. <laughs> Tam diyordu ki burada balık mı var <laughs> derken bindirdi. Manzara da süper. Tam zamanında bindi. Evet. Palamut varsa.
Ama ben sana bir kere söyleyeyim mi? Bu kuzu değil gibi.
Saç balığı mı? Yok be. kafa Atıyor.
Yok ya.
Görmüyor musun abi? Kafa atıyor halen daha.
Sinavrit ya.
Oo, bir sürü girdi.
Dur. Dur Emre, ikinci yapıştıracağım.
Onun peşinden geliyorlar ama.
Abi ya.
Vallahi.
O zaman balon lan bu.
Tövbe de ya. Allah Allah ya. <laughs> Balon o kadar zorladı, nerede görünmüş?
Geldi geldi.
Sen mi alayım ben mi alayım?
Sen al ya.
Ama biraz geri gitmen lazım.
He?
Geri git.
Tamam.
Tamam yeter melek göz. Bakın arkadaşlar, şöyle balığı göstereyim. Sen alırsın, ver oltayı tutayım ben. Ay maşallah, iyi kalama vermeden aldım bunu ya. Dümdüz çekti arkadaşlar. Hiç kalama bile vermedi.
Kenan koyuyorum bura.
Koy koy maşallah. Aman oltayı kıracaksın.
Ah.
Oltayı alma dedim sana. <laughs> Maşallah.
Herkese rast gelsin.
Hadi bakalım.